Herkese merhaba. Bu videomuzda e-fatura ve e-arşiv ayarlarımızı anlatacağım. Ayarlarımıza geçmeden önce firmamıza bakalım. Ana sayfamızdaki Onelee menüsüne tıkladıktan sonra yönetici işlemlerinden yönetici ayarlarına tıklıyoruz. Burada isterseniz kendi firma bilgilerinizin tamamını doldurabilirsiniz. Biz sadece gerekli alanlarımızı doldurduk. Bu alanlar firmamızın e-fatura gönderebilmesi için gerekli ve zorunlu alanlarımızdır. Bu zorunlu alanlarımız firma adı, vergi numarası ve K E B adresidir. Artık burayı kapatalım ve ayarlarımızı yapmaya geçelim. Şimdi Onelee menüsüne tıkladıktan sonra yönetici işlemlerinden e-fatura ayarlarına tıklıyoruz. Genel ayarlar. Burada Dijital Planet'i seçiyoruz. Seçtikten sonra Dijital Planet'in sekmesi açıldı. Bu sekmede Dijital Planet'in bize verdiği kullanıcı adı ve şifresi bulunmaktadır. Genel ayarlarımıza tekrar geçelim. Bilginiz olsun, diğer entegratörler de talep doğrultusunda eklenecektir. E-fatura numarası grubu, e-arşiv numarası grubu. Şöyle bir açıklama yapalım. G İ B'in belirlediği standart fatura numarası on altı hanelidir. İlk üç karakter sabit karakterdir. O yüzden buraya üç haneli karakterler yazıyoruz. Küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Boşluk da bir karakterdir. Lütfen yazarken burada boşluk bırakmadığınızdan emin olun. Şimdi hem e-fatura numarası grubu hem de e-arşiv numarası grubu aynı. Aynı olduğu için başlangıç sıra numarası da aynı. Yani aynı seri numarasını kullanacaklar. E-arşivdeki Onelee'yi silip Zerok'la bilişimin kısaltımını yazalım. Şimdi bu iki grup farklı olduğu için program bize e-fatura başlangıç numarası için ayrı bir seri numarası oluşturdu. E-arşiv başlangıç numarası için ayrı bir seri numarası oluşturdu. Bu arada e-fatura ve e-arşiv numarası grubu içerisinde farklı seçenekler oluşturmak için virgül kullanıyoruz. Her oluşturduğumuz seçenek başlangıç numarasıyla başlar. Birkaç tane örnek yazalım. Mesela virgül kullanarak G İ P yazalım. E F sıfır yazalım.
Buraya da G İ P yazabiliriz. E A sıfır da yazabiliriz. Başlangıç numaramız sıfır sıfır birden başlamak zorunda değil. İsterseniz bir tanesinin başlangıç numarasını değiştirelim. Şimdi e-fatura başlangıç numaramız altmış altı ile başlayacaktır. Geçelim. Bu kutucuğumuzu seçersek başlangıç numaramızı program devre dışı bırakarak buradaki belge numarasını kullanır. Ayrıca bu kutucuğun aktif olabilmesi için grupların aynı olması gerekir. Yoksa kaydet dediğimizde program bize bu şekilde uyarı verir. Tek işaretimizi kaldıralım. Not kısmına geçelim. İsterseniz buraya doldurabilirsiniz. Mesela banka hesap numaranızı yazarsanız tüm faturalarınızın alt kısmında gözükmesini sağlarsınız. Doldurmak istemezseniz de bu alanı boş bırakabilirsiniz. Benim bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.